Türkiye 17 Ağustos 1999'da yıkıcı bir felaketle uyandı. Yaşanan depremin ardından tam 25 yıl geçti. Marmara'da gerçekleşen olayda binlerce vatandaş hayatını kaybetti ve yüz binlerce insan evsiz kaldı. Bursa'da İnşaat Mühendisleri ve Jeoloji Mühendisleri Odası olası bir felaket yaşanmaması için toplantı gerçekleştirdi.
Şu an yaşadığımız binanın kontrolleri yapılıyor. Biz sitede oturuyoruz. En son yapıldı. Gayet dayanıklı diyebiliyoruz.
Yıldırım Mahallesi'nde oturuyorum. Sıfır. Her an yıkılabilir.
Biz ölçümleri yaptırdık. Herhangi bir sıkıntı yok şu an.
Bence Türkiye'de hiçbir bina hazırlıklı değil.
Jeoloji Mühendisleri Odası Güney Marmara Bursa Şube Başkanı Mehmet Yıldız, yıkılan ve hasar gören binalarda yapılan incelemelerde 4 ana temel olduğunu açıkladı.
Yıkılan veya hasar gören binalarımız üzerinde yapılan incelemelerde bina yıkımlarının 4 ana temel nedenden kaynaklandığı bilinmektedir. Bunlar binanın oturduğu zemin niteliğinden kaynaklanan sorunlar, binanın taşıyıcı sisteminden kaynaklanan sorunlar, binada kullanılan malzeme ve işçilikten kaynaklanan sorunlar, yapı üretim süreçlerinin denetiminden, denetimsizliğinden kaynaklanan sorunlar şeklinde sıralanabilir.
Başkan Mehmet Yıldız insan ve doğa kaynaklı afet risklerine karşı yapılması gerekenlerden bahsetti.
Deprem, sel, taşkın, heyelan gibi doğa kaynaklı olayların afete dönüşmemesi ve ülkemizde yaşanan acıların tekrarlanmaması için doğa ve insan kaynaklı afet risklerine karşı etkin bir mevzuat altyapısını, güçlü kurumsal yapılanmayı, afet güvenliğini önceleyen bir ekonomiyi, tedbirleri kararlılıkla uygulayan bir siyaseti ve afet farkındalığı yüksek bir toplumu oluşturmak ve bu yolda ilerlemek zorundayız.
İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şube Başkanı Serdar Atilla Erdem kentsel dönüşümün hızlandırılması gerektiğini söyledi.
Riskli yapılar acilen tespit edilmeli, kentsel dönüşümde öncelikli bölgeler belirlenmeli ve bir an önce kentsel dönüşüm çalışmalarına hız verilmelidir.